Merhaba arkadaşlar, ben Süreyya Hoca. Bir Kavram Bir Video serisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bakı kavramı üzerinde duracağız. Sunumun PDF'ini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Linke tıklayıp ulaşabileceğini hatırlatıyor ve hemen dersimize geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle bakı etkisi nedir hocam? Hemen ona bakalım isterseniz. Herhangi bir yerin güneşe göre konumuna bakı denir. Bakının sıcaklık üzerinde önemli bir etkisi vardır. Bakı etkisi dağların yamaçlarının güneşe göre durumlarına bağlı olarak ortaya çıkar. Hocam ne demek istiyorsunuz? Hemen bakalım şuraya bir bakın. Dağın şu yamacında bakın karlar erimiş. Diğer yamaçta ise bakın henüz daha karlar erimemiş. Demek ki buradan şunu anlayacağız. Güneş ışınları dağın bu yamacına daha büyük açıyla gelmiş. Güneşi buraya yerleştirelim tahminen. Bu yamaç demek ki daha sıcak hocam. Bu yamaç ise daha soğuk. Sıcak olan yerlerde bakın karlar erimişken soğuk olan yerlerde ise karlar erimemiş. İşte bu durumu doğuran faktör bakı etkisidir sevgili arkadaşlar. Sizlere bir tüyo vereceğim ben şimdi. Eğer sınavlarda, sorularda, denemelerde, soru bankalarında dağların yamaçları kıyaslanırsa bu sorunun cevabı %99,9 ihtimalle bakıdır arkadaşlar. Örnek verelim. Dağların güney yamaçlarında tarım ürünlerinin daha önce olgunlaşması derse. Yani eğer dağların yamaçları kıyaslanırsa o sorunun cevabı %99,9 ihtimalle bakıdır. Bunun küçük bir istisnası var. Bu istisnaya da dersimin sonunda değineceğim arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, bakı etkisi yarım küreye göre değişir. Nasıl yani hocam? Kuzey yarım kürede dağların güneye bakan yamaçları güneş ışığından daha büyük açı alır ve daha fazla ısınır. Buna karşılık kuzey yamaçları ise daha az ısınır. Örnek yapalım hocam. Şöyle bir dağ çiziyorum değerli arkadaşlar. Burası kuzey yamaç olsun, burası güney yamaç olsun. Bu dağ KYK'da, yani kuzey yarımkürede olan bir dağ olsun. Bakın ne diyor? Kuzey yarımküredeki dağların güneye bakan yamaçları daha çok ısınır diyor. O zaman ben burada şöyle bir güneş çiziyorum bakın. Güneşi çizdim. Bu dağın şu güney yamacı bakın güneş ışınlarını daha büyük açıyla alıyor. Eğer bir dağın güney yamacı güneş ışından daha büyük açıyla alıyorsa o dağ kesinlikle KYK'da yer alır yorumunu yapacağız. Kuzey yamaçları ise daha soğuktur arkadaşlar, bunu bilelim. Güney yarımküreye baktığımız zaman ise arkadaşlar bu durumun tam tersi bir durum yaşanır. Güney yarımküredeki dağların kuzeye bakan yamaçları güneş ışından daha büyük açı alır ve daha fazla ısınır. Buna karşılık güney yamaçları ise daha az ısınır. Yine ben şöyle bir dağ çiziyorum sevgili arkadaşlar. Benzer bir dağ çizdim. Yine bu taraf kuzey yamaç olsun, bu taraf güney yamaç olsun. Bu sefer bu dağımız GYK'da, yani güney yarımkürede yer alsın sevgili arkadaşlar. Güney yarımküredeki dağların kuzey yamaçları daha çok ısındığı için dikkat, o zaman hocam bu dağın şu kuzey yamacına güneş ışınları daha büyük açıyla gelecek.
Bir dağın kuzey yamacı daha çok ısınıyorsa o zaman bu dağ kesinlikle güney yarımkürede yer alır yorumunu yapacağız. Şimdi etkinlik yapalım sevgili arkadaşlar ve bu etkinlik üzerinde bu dediklerimizi biraz daha pekiştirelim. Şimdi ben şöyle iki tane daha çiziyorum bakın. İki tane daha çizdim. Sol taraflar kuzey, sağ taraflar güney yamacı olsun. Burası kuzey, burası güney. Hocam 10 tane güneş yok değil mi? Bir tane güneşimiz var bizim. Şu ortaya da ben bir tane güneş çiziyorum. Şöyle güneşi gösterdim bakın. Şuraya güneş ışınları bu şekilde gelir. Bu tarafa ise güneş ışınları böyle gelir. Hocam şimdi bakalım. Diyelim ki bu dağlarda bir isim verelim. Bu X dağı olsun. Bu da Y dağı olsun hocam. Bu da Y dağı olsun. Bu X dağına baktığımız zaman sevgili arkadaşlar güneş ışınları görüldüğü gibi güney yamacı daha büyük açıyla gelmiş. Bir dağın güney yamacı daha çok ısınıyorsa ve güneş ışından daha büyük açıyla alıyorsa ne demiştik hocam? Bu dağ KYK'da yer alır. Hemen şu Y dağına bakalım sevgili arkadaşlar. Bu Y dağında ise arkadaşlar görüldüğü gibi kuzey yamaç güneş ışından daha büyük açıyla almış. Eğer bir dağın kuzey yamacı güneş ışından daha büyük açıyla alıyorsa bu dağ kesinlikle güney yarım kürede yer alır yorumunu yapacağız. Şimdi bir etkinliğimiz daha var arkadaşlar. Bunları beraber yapmaya çalışalım sizlerle. Buyurun. Şimdi görüldüğü gibi burada bir dağımız var. Yine biz bu dağa diyelim ki ne diyelim? T dağı diyelim. Hadi T dağı. Bu dağın görüldüğü gibi arkadaşlar güney yamacına güneş ışığında daha büyük açıyla gelmiş. Kuzey yamacına ise güneş ışınları daha küçük açıyla gelmiş. Şimdi biz bu dağın bakın bakı yönünü bulacağız ve buradaki boşlukları uygun kelimelerle doldurmaya çalışacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi bu dağın bir kere güney yamacı bakı etkisindedir. Doğru mu? Bakı yamacı güney yamaçtır. O zaman ne diyeceğiz? Güneş ışınlarının yere düşme açısı güney yamaçta daha büyüktür. Daha büyüktür. Bunu yazabiliriz rahatlıkla. Güneşlenme süresi daha fazladır. Sıcaklık ortalaması daha yüksektir. Tarım ve orman üst sınırı daha yüksektir. Değerli arkadaşlar sıcak olan yerlerde tarım ve orman üst sınırı daha yüksektir. Kalıcı kar sınırı daha yüksektir. Bunu şöyle açıklayalım isterseniz. Şöyle bir siyah kalem alıyorum ben bu sefer. Arkadaşlar şunları siz kar düşünün. Normalde karlar beyaz olur ama biz bu sefer siyahları kar düşünelim. Şu siyahları siz lütfen kar düşünün. Kar. Kalıcı kar diyorum ben buna. Tamam mı? Kalıcı kar. Değerli arkadaşlar gördüğü gibi bu T dağının güney yamacına güneş ışığında daha büyük açıyla geldiği için güney yamaç güneş ışığından daha büyük açıyla almış. Daha sıcak ve haliyle de güney yamaçta çok fazla bir kar yokken görüldüğü gibi kuzey yamaçta ise bayağı bir kar var. Buradaki alt sınıra baktığımız zaman şöyle yani arkadaşlar görüldüğü gibi. Diyelim ki şurası sallıyorum 1800 metre hocam.
Görüldüğü gibi kuzey yamaçta 1800 metrede değerli arkadaşlar bakın kuzey yamaçta 1800 metrede kalıcı karlar rastlanırken güney yamaçta 1800 metrede kalıcı karlar yok. Ben yine şöyle bir siyah renk aldım. Şuradan şöyle bir çizgi çiziyorum. Sallıyorum. Burası da diyelim ki 2200 metre hocam. 2200 metre. Görüldüğü gibi yine şöyle bir mavi renk aldım. Güney yamaçta ise bakın kalıcı karlar 2200 metreden başlıyor. Demek ki o zaman da uyarı, bakı etkisinde kalan yamaçlar daha sıcaktır. Karlar erir. Bu nedenle de kalıcı kar alt sınırı daha yüksektir yorumunu yapacağız. Buradaki son maddemiz ne diyor? Aynı tür bitkilerde olgunlaşma süresi daha kısadır sevgili arkadaşlar. Niye? Daha sıcak. Sıcak olan yerlerde bitkiler daha önce olgunlaşır. Şimdi gelelim şu etkinliğimize sevgili arkadaşlar. Diyor ki bu görselde yer alan dağ hangi yarımkürede yer alır? Evet, hadi bakalım gençler. Bu dağ hangi yarımkürede yer alır? Şu an içinizden kuzey diyen var, güney diyen var. Bunlar şu an tuzağa düşüyor. Onu da söyleyelim. Uykulu musun? Niye böyle yapıyorsun? Bu dağın yarımküresi şu an belli değil hocam. Niye? Hangi taraf güney, hangi taraf kuzey bize gösterilmemiş bakın. Mesela şurada bakın karlar erimemiş. Burada karlar erimiş. Ama hangi taraf kuzey, hangi taraf güney bunu bilmiyoruz ki. O zaman hemen şöyle yapabilir miyiz? Ben diyelim ki bu sefer buraya kuzey diyorum. Buraya güney diyorum bakın. Tamam mı? Kuzey yamaçta karlar daha fazla, güney yamaçta ise karlar daha az. Yani o zaman güney yamaç daha sıcak hocam. Eğer bir dağın güney yamacı daha sıcaksa o dağ hangi yarımkürede yer alır? KYK'da yer alır hocam. O zaman şu anda bu dağımızın yarımküresi ortaya çıktı. Bu dağımız kuzey yarımkürede yer alır yorumunu yapacağız. Arkadaşlar bilmemiz gereken önemli bir ayrıntı da şu. Dönenceler arasında kalan yerlerde ise bakı durumu değişkendir. Dönence arasında kalan yerlerde yıl içinde dağların bazen kuzey bazen de güney yamaçları daha çok ısınır ve aydınlanır. Bunu bir etkinlikle yapalım. Buyurun. Şuraya ben bir X dağı aldım sevgili arkadaşlar. Bu X dağına baktığımız zaman bazı özel tarihlere göre biz bu dağın bakı yönlerini bulmaya çalışalım. Örneğin 21 Mart günü sevgili arkadaşlar güneş ışınları nereye dik gelir? Ekvatora dik gelir. Doğru mu? 21 Mart günü güneş ışınları ekvatora dik geliyorsa o zaman bakın burası dünyamızın kuzeyi, burası güneyi. Bu dağımıza güneş ışınları bakın hangi yönden gelir hocam? Güneyden. O zaman 21 Mart günü bu dağımızın bakı yamacı güney yamaçtır. 3 ay sonraya geçiyoruz. 21 Haziran tarihi bakın. 21 Haziran tarihine geldiğimiz zaman ise güneş ışınları nereye dik gelir hocam? Yengeç dönencesine. Bu sefer bu dağımıza güneş ışınları kuzey yamaçtan gelecektir ve bu dağımızın bakı yamacı kuzey yamaç olacaktır. 21 Haziran'dan sonraki tarihimiz 23 Eylül sevgili arkadaşlar. 23 Eylül günü güneş ışınları yine ekvatora gelir. Bu dağa güneş ışınları yine güney yamaçtan gelir. Haliyle de o zaman 23 Eylül'de yine bu dağımızın bakı yamacı güney yamaç oldu. Ve son özel tarih 21 Aralık'a geçiyoruz sevgili arkadaşlar. 21 Aralık günü ise güneş ışınları nereye dik gelir hocam? Oğlak dönencesine.
Oğlak dönencesine güneş ışınları geliyorsa bakın bu dağa güneş ışınları yine hangi yönden gelecektir hocam? Güney yamaçtan gelecektir. Görüldüğü gibi yengeç dönencesi ile ekvator arasında kalan bir dağda görüldüğü gibi hocam yıl içinde 3 defa güney yamaç, bir defa ise kuzey yamaç bakı yönünü belirledi. Demek ki buradan şunu anlayacağız. Dönenceler arasında kalan yerlerde bakı durumu değişkendir. Yıl içinde dağların bazen kuzey bazen de güney yamaçları daha çok ısınır ve aydınlanır. Burada şöyle bir şey de gösterebiliriz sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi 21 Mart 23 Eylül arasında güneş ışınları ekvatora dik geldiği için ekvatorun kuzeyinde kalan yerlerde bakı yönü güneydir. Güneyinde kalan yerlerde ise bakı yönü kuzeydir arkadaşlar. 21 Haziran tarihinde güneş ışınları yengeç dönencesine dik geldiği için yengeç dönencesinin güneyinde kalan yerlerde bakı durumu kuzey, kuzeyinde kalan yerlerde ise bakı durumu güney tarafı olur arkadaşlar. Ve son özel tarihimiz bakın 21 Aralık. 21 Aralık günü ise güneş ışınları Oğlak dönencesine dik geldiği için Oğlak dönencesinin kuzeyinde kalan yerlerde bakı durumu güney, güneyde kalan yerlerde ise bakı durumu kuzey yamaç olarak karşımıza çıkmaktadır. Türkiye'ye gelelim hocam. Türkiye nedir? Türkiye'ye baktığımız zaman önemli bir not, uyarı. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer alır. Bu nedenle de uyarı, Türkiye'de bakı yönü her zaman güneydir sevgili arkadaşlar. Bunu asla unutmayacağız, tamam mı? Önemli bilgi. Türkiye, bakın burası dünyamızın kuzeyi, burası güneyi. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde yer aldığı için Türkiye güneş ışınları hep güneyden gelir. Türkiye'de de bu nedenle de dağların güney yamaçları değerli arkadaşlarım daha çok ısınır ve aydınlanır. Örneğin kuzeydeki KAD, Kuzey Anadolu Dağları ile güneydeki GAD, Güney Anadolu Dağları, namı diğer Toros Dağları'nın yıl boyunca sevgili arkadaşlar şu kuzey yamaçları değil, güney yamaçlarına güneş ışınları daha büyük açıyla gelir. Bu nedenle de Türkiye'de insanlar ev alırken, ev kiralarken mesela bunu böyle düşünebiliriz bakın o gündelik yaşamımızda. Türkiye'de insanlar ev alırken, ev kiralarken hangi cepheyi tercih eder hocam? Güney cepheyi. Çünkü güney cepheler daha sıcaktır ve kışın bize bu yakıt tasarrufu sağlar. Bu nedenle de Türkiye'deki dağların güney yamaçları daha çok ısınır ve aydınlanır. Haliyle de Türkiye'deki dağların güney yamaçlarının daha çok nüfuslanması beklenir. Ancak şimdi gelelim o dersin başında bahsetmiş olduğum istisna durumu arkadaşlar. Bunun bir istisnası var. O nedir hocam? Uyarı, ülkemizde Kuzey Anadolu dağlarının güney yamaçları değil, kuzey yamaçlarında nüfus ve yerleşme daha uygundur. Bu durum bakı sıcaklık ilişkisine ters düşer. Değerli arkadaşlar bakın şuraya Kuzey Anadolu Dağları çiziyorum tekrardan bakın. Kısa adı KAD. Açılımı Kuzey Anadolu Dağları. Bu Kuzey Anadolu Dağları'na baktığımız zaman bakın bu taraf kuzey yamaç, Güney yamaç. Bu taraf ise arkadaşlarım kuzey yamaç. Haliyle bu dağın şu güney yamaçlarına güneş ışınları daha büyük açıyla gelir. Ve güney yamacın daha sıcak olması beklenir. Ancak kış mevsimine geçtiğimiz zaman sevgili arkadaşlar bakın dikkat. Kış mevsimine geçtiğimiz zaman bu dağın güney yamacı değil kuzey yamacı daha çok ısınır. Niye hocam? Bu kuzey yamaç bakın deniz var burada, doğru mu? Karadeniz var. Bu Karadeniz'in ılımlaştırıcı etkisi sayesinde Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarında nüfus ve yerleşme daha fazla. Yani bizim Laz uşakları ne yapmış hocam vakti zamanında? Bu dağın güney yamacına değil kuzey yamacına yerleşim birimi kurmuş. Normal şartlar altında ülkemizdeki dağların güney yamaçları daha çok ısınır ve insanlar genelde güney yamaçlara daha çok yerleşim birimi kurar. Ancak bu durum Kuzey Anadolu dağları için geçerli değildir. Kuzey Anadolu dağlarının güney yamaçları değil, şu kuzey yamaçlarında nüfus ve yerleşme daha fazladır sevgili arkadaşlar. Bu durum bakı sıcaklık ilişkisine ters düşer. Peki ben bu durumu neyle açıklayacağım hocam? Ben bu durumu nemlilikle açıklayacağım arkadaşlar. Ülkemizdeki Kuzey Anadolu dağlarının kuzey yamaçlarının daha çok nüfuslanması bakı sıcaklık ilişkisine ters düşer. Ben bunu denizellik, karasallık ya da nemlilikle açıklayacağım. Dediğim gibi biraz önce de Karadeniz'in ılımınlaştırıcı etkisi sayesinde bu Kuzey Anadolu dağlarının şu kuzey yamaçları sevgili arkadaşlar daha çok yağış alır. Kışın iklim daha ılımandır, daha sıcaktır. Bu da beraberinde bizim Laz uşaklarının güney yamacı değil kuzey yamaca yerleşim birimi kurmasına olanak sağlamıştır. Yani bizim Laz uşakları yine ters iş yapmışlar ama bu sefer muhteşem bir doğru iş yapmışlar diyorum ve derse de burada noktalıyorum sevgili arkadaşlar. Kanalımızın bir sloganı var biliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hayallerinden vazgeçme, hayallerinizden vazgeçmeyin. İnşallah çalıştığınız zaman, performansınızı yüksek tuttuğunuz zaman sevgili arkadaşlar ulaşamayacağınız hayaliniz yoktur diyorum. Bir sonraki bir kavram bir video dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.